Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedi ve ala alihi ve ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten üç yüz altmış beş gün adlı kitaptan devam ediyoruz. yüz sekseninci günde kaldık. İltimas, adam kayırma. Ayet-i kerime meali. Bismillahirrahmanirrahim. Men yeşfa şefaaten haseneten yekun lehu nasibun minha ve men yeşfa şefaaten seyyiaten yekun lehu kiflu minha ve kânallahu ala kulli şeyin muqita. Kim güzel bir şefaatte bulunursa ondan kendisi için bir nasip olur. Kim de kötü bir işe aracılık ederse onun da buna denk bir payı olur. Allah her şeyi koruyup hakkını vermektedir. Nisa suresi seksen beşinci ayet. Hadis-i şerifi manası an Ubadete bin Samit kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ekimu hududallahi fil karibi vel ba'idi ve la te'hudukum fillahi levmetu laim. Ubade bin Sabit'in rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'ın hadlerini, kanuni cezaları size yakın olan ve uzak olan herkese uygulayın. Sakın hiçbir kınayının kınaması sizi Allah'ın hükmünü uygulama hususunda alıkoymasın. İbn-i Mace hadisi. Asr-ı Saadet'ten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her konuda adaleti tavsiye etmiş. Özellikle cezaların uygulanmasında iltiması adam kayırmaya, yakınları gözetmeye asla müsaade etmemiş ve ister yakın ister uzak olsun hukukun herkese eşit şekilde tatbik edilmesi emretmiştir. Onun nezdinde akrabalık, şan, şeref, zenginlik gibi niteliklerin hiçbiri hakka tercih edilemez. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de kişinin kendisi, ana babası ve yakın akrabası aleyhine de olsa şahitlik ederken doğruluktan sapmaması ve adaleti tesis etmesi emredilir. Hatta kin duyulan bir topluma dahi adaletle muamele edilmesi gerektiği belirtilir ki bu da hukuk önünde hiç kimsenin imtiyaz sahibi olmadığını, aksine herkesin eşit olarak kabul edilmesi gerektiğini gösterir. Übey bin Kab ile Halife Hazreti Ömer radıyallahu anh arasında görülen bir dava güzel bir örnektir. Übey Hazreti Ömer'in aleyhine davacı olmuş ancak Hazreti Ömer bu durumu kabul etmemiştir. Birlikte Zeyd bin Sabit'in yanına giderler. İçeri girdiklerinde Hazreti Ömer durumu anlatır ve aralarında hükmetmesi için ona geldiklerini söyler. Zeyd bin Sabit bu durum karşısında yanı başında bir yer göstererek Hazreti Ömer'e şöyle buyurun müminlerden biri diye hitap edince Hazreti Ömer buna kızar ve kendisinin de hasmı ile birlikte oturması gerektiğini belirtir. Halife Hazreti Ömer ile Übey bin Kab'ın yan yana oturup aralarındaki anlaşmazlığı anlattıktan sonra Zeyd Übey bin Kab'dan müminlerin emirini bağışlamasını ister. Buna karşın Hazreti Ömer yemin ederek şunları söyler. Zeyd bin Sabit, Ömer'le sıradan bir Müslümanı eşit tutmadıkça hüküm verme görevini hakkıyla eline getiremez. Böylece Hazreti Ömer hukuk karşısında devlet başkanı bile olsa herkesin eşit olarak yargılanmasını açıkça ifade etmiş. Diğer yandan yargılama sırasında iltiması andıran en ufak bir hareketten bile sakınarak bu konuda her ne kadar ne kadar hassas olduğunu göstermiştir. Hissemize düşenler, Allah adildir, hayatın her anda adalet emreder ve adil olanları sever. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem adaletten zerre miktarı şaşmamıştır. Daha peygamberlik vazifesi verilmeden önce toplumda saygın ve itibar edilen bir kişi olmasının temelinde yatan sebeplerden biri de onun adalet anlayışıdır. Devletleri ve milletleri ayakta tutan en büyük güçlerden biri adalettir. Mahkeme-i Kübra'nın kurulacağı kıyamet günü adalet mutlak anlamda, anlamda tecelli edecek. Hiç kimse haksızlığa uğramayacak ve herkes bu dünyada yapıp ettiklerinin karşılığını eksiksiz alacaktır.
İltimas, adam kayırma, ayrımcılık ve benzeri olumsuz tutum ve davranışlarda bulunan, bulunanın da buna razı olanın da akıbeti hüsrandır. Emanet ve adalet kaim oldukça insanın huzur ve mutluluğu temin edilebilir. Bunun için vazife emaneti liyakat sahibi ve adil kimselere teslim edilmelidir.